Abdullah, gel oğlum. Oğlum, ben sana demedim o tişörtü giyme.
Ama baba, ben bu tişörtümü çok seviyorum, hep bunu giyeceğim.
Oğlum, ben sana yenisini aldım. Onları niye giymişsin?
Tamam.
Arkadaşlar, Abdullah'ın babası ölmüş. Selası okundu.
Abdullah'ın haberi var mı?
Arkadaşlar bakın, Abdullah geliyor.
Top oynayalım mı?
Abdullah, senin baban ölmüş, daha yeni selası okundu.
Ne? Nasıl? Ne zaman?
Hocam, hocam, babam öldü.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Üzülme yavrum. Allah sevdiği kullarını kendi katına alır. Baban inşallah cennettedir. O seni her zaman gökyüzünden izler.
Arkadaşlar, Abdullah'ın babası öldükten beridir direğe bakıp duruyor. Bizimle top oynamıyor. Bir haftadır camiye de gelmiyor. Gidip bir konuşalım mı?
Gelin gidelim konuşalım. Abdullah.
Abdullah.
Sen neden o direğe bakıp duruyorsun?
Ben o direğe çıkıp gökyüzünde babamı göreceğim.
Abdullah, üzülme. Senin baban öldü artık.
Hayır, benim babam ölmedi. Baba, neredesin? Canım çok acıyor. Sensiz çok zor. Sanki gökyüzünden bana bakıyormuşsun. Direğe çıktım seni görmek için. Ama görmedim. Ne olur gel artık. Bak ayakkabılarım yırtıldı. Bana ayakkabı alan yok. Bu tişörtümü de artık giymiyorum. Lütfen gel artık. Kimse elimizden tutmuyor babacığım.
Çocuk, niye ağlıyorsun böyle?
Benim babam öldü, onu çok özlüyorum.
Senin ismin nedir?
Hamit.
Hamit, sen üzülme. Ben de 40 sene önce babamı kaybetmiştim. Ben de yetim olarak büyüdüm. Ama elhamdülillah Allah bize yardım etti. Allah sana da yardım edecek.